Şimdi devam ediyoruz. 19. soru bir mantık sorusu. Şimdi diyor ki soruda Selim, Kerim, Tugay'da 3 tane insan var. Silüetleri verilmiş, yüzleri verilmemiş vesaire vesaire. Klasik bir ise mantığı sorusu. Bu önermeler var. PQR önermesi. Bu önermeler yanlışmış. Şimdi ise önermesi yanlışsa gençlik neye bakıyoruz? 1'e 0, 100 falan diyoruz. Buraya 0 desek burası 1. V önermesinin 1 olduğu tek durum vardır. Herkesin doğru olduğu. O yüzden P önermesi doğru, Q önermesi doğru, R önermesi yanlış. Şimdi bakalım. Kerim Selim'den kısadır. Demek ki Kerim küçüktür Selim diyeceğim. İkincisi Tugay Kerim'den uzundur. Kerim küçüktür Tugay. Üçüncüsü Selim en uzundur. O zaman Selim en uzun değildir. Demek yanlış çünkü bu. Kerim, Selim ve Tugay diyeceğim. Bunu sağlayan kim? D seçeneğidir. 20. soru. Şimdi 20. soru biraz daha seçici bir küme sorusu. Bodozlama çözerken yanlış yapabiliriz. Tane tane bakalım. Önce soruyu anlamaya çalışalım. A ve B kümeleri verilmiş. Bu iki kümenin de bir elemanları tam olarak verilmemiş. Şartım şu. A kümesinde olup B kümesinde olmayan, yani A fark B neymiş? 1 adetmiş. Şimdi A'da olup da B'de olmayan 1 adetse o zaman kesişimleri 2 adet olması lazım. Biz buradan A'nın elemanlarında bilinmeyen X'e B'nin elemanlarındaki bilinenleri vererek biz sayı vereceğiz. Başlıyoruz şimdi bakın. X'e biz önce B'nin elemanı olan 1'i verelim. X'e 1'i verdik. Şimdi 3, 7, 1. Bir ortak oldu. Şimdi diyelim ki başka bir ortak daha lazım bana. Kim olsun o? 3 olsun. Bak 3, 7, 1, 1, 6, 3. Gerçekten de 7 var. 7 sadece A'ya ait. O zaman 2 tane ortak eleman oldu. O yüzden bu durum sağlandı. X artı Y kaç oldu burada? 4 oldu. E şıkkı olabilir. Şimdi birden devam edelim. 1'i sildim. Mesela birler ortak 3'ü denedim. Sonra burada 7'yi koydum A'nın elemanları arasında. Gerçekten de 1, 1 ortak oldu. 7, 7 ortak oldu. A'da olup B'de olmayan sadece bir tane eleman geldi. O da 3 oldu. Bu da sağladı. 1 ile 7'nin toplamı 8. O yüzden D seçeneği de olabilir. Olamanızı bulacağız biz. Şimdi birler okey. Sırada ne var? 6 var mesela. B'nin elemanı olup da A'da olmayanı 6 olarak yazdım. Şimdi 6'lar ortak. Bir ortak daha olsun. Kimi koyalım? 3'ü koyalım. 6'lar ortak. 3'ler ortak. Okey. Bir tane 7 ortak olmayan var. O yüzden ne diyeceğim? Toplamları 9 oldu. Sildim. Diğerde ne var? Al 3'ü koymuştum. Sırada 7 var. Gerçekten 7'ler ortak, 6'lar ortak, 3 ortak değil. Bu da 6, 7 de 13 olabilir. Olamayanı soruyor. Cevap B seçeneğidir. Dikkatli çözmemiz gereken bir soru.
21. Klasik bir denklem sorusunu şekilli hale getirmiş. Tatlı bir soru. Şimdi biz burada 3 farklı kart var. 3 farklı desenli kart var. Kartlardan kaçar adet olduğunu bilmiyorum. Bu karttan A adet olsun, bu karttan B adet, bu karttan C adet olsun. İçerisinde ağaç bulunan kart sayısı. Onlar kimlerdir? A artı C adet kartlar. Toplamları 54. İçlerinde güneş bulunan. Dikkat ederseniz hepsinde güneş var. O yüzden A artı B artı C kaçmış? 72 ise hoppa B'yi çekerim. 72'den ben 54'ü çıkarırsam 18 bulurum. Demek ki burada 18 tane varmış bu karttan. Şimdi B18 buldum. İçerisinde çiçek bulunan 40 ya. Burada çiçek var. Burada çiçek var. 40 olması için buraya 22 kaldı. Şimdi devam ediyorum. A artı C 54'tü. Buraya da kaç kaldı? 32 kaldı. Şuraya da 32 kaldı. Bunu da buldum. Şimdi ne istiyor soruda benden? İçerisinde çiçek bulunmayan kart sayısı yani 32. İçerisinde ağaç bulunmayan kart sayısı ne? 18. Kaç fazladır? Bak ağaç bulunmayan bir ortadaki var. 14 fazladır. Cevabımız B seçeneğidir. 22. Evet. Olasılık sorusunu bir denklem mantığıyla çözeceğiz. Güzel bir soru. Şimdi bakın. Ayşe kalemliğinde rastgele bir kalem aldığında sarı renkli kalem gelme ihtimali kırmızı gelme ihtimalinden daha fazlaysa o zaman sarı kalemlerin adeti kırmızı kalemlerin adedinden büyüktür. Sonra devam ediyorum. Kırmızı renkli kalem gelmesi maviden fazlaysa kırmızının sayısı mavi sayısından daha fazla. Bunu kabul ettim. Daha sonrasında bu kalemlikten rastgele bir ne renkli kalem alacak? Bir de sarı renkli kalem alma ihtimali mavinin iki katıysa sarı sayısı iki tane mavi eşittir dedim. Ve son olarak bana şu bağıntıyı vermiş. Bir kalem alındığında kırmızı 2 bölü 7. Şimdi kırmızının bütün kalemleri oranı kırmızının 2 bölü 7 ise biz kırmızı sayısına ne diyelim? 2x. Diğerleri ne olacak? 5x olacak. Çünkü toplam 7x kalem oldu. Şimdi kırmızıyı ortaya aldım 2x. Tamam mı arkadaşlar? Diğerleri kim? Bu arkadaşımız. Bunların toplamları 5x olacak ki toplam 7x olsun. Çünkü kırmızının beyazı oranı 2 bölü 7, 2x bölü 7x dedim. Şimdi şöyle bir olayımız var. Sarı, kırmızı, mavinin iki katı ya. O zaman 5x'i biz 3'e bölersem mavi adet 5x bölü 3, kırmızı adet de X bölü 3 olacak. Gerçekten de o zaman sarı adedi, kırmızı adedi ve mavi adetleri burası 10x bölü 3, burası 2x, burası 5x bölü 3, iki katı oldu. Toplamlar zaten 5x geldi. Hepsinin toplamı 7x yaptı. Sağladı. Şimdi diyor ki bana mavi kalem sayısı en az kaç, pardon sarı kalem sayısı en az kaçtır? Şimdi sarı kalemlere bakıyoruz. 10x bölü 3 adet. Paydayı kurtarmak için 3 ile genişletsem ben herkesi ne olur burası? Yani x yerine 3 yazsam 10, 6 ve 5 olur. Gerçekten de küçükten büyüğe sıralanmış olur. 2 katı olmuş olur. Ortadakinin hepsine oranı gerçekten de 2 bölü 7 yapmış olur. Sağladı. O zaman en az kaç kalem vardır? 10 kalem vardır. A seçeneği. Geldik 23'e. Okuyunca korktuğumuz ama basit bir denklem kurduğumda çat diye çözebileceğimiz bir soru. 23. soruda demiş ki 2 artı 1 otobüslerden her biri arasında biri tekli koltuk, diğerinde de ikili koltuk olmak üzere 30 koltuk var ya. Yani her bir sırada benim 3 koltuğum var. O zaman 30 bölü 3'ten kaç sıram var? 10 sıram var. Toplam sıra sayısı 10 adet. Şimdi ikili koltuklar A tanesine birer koltuk doğru. Yani atıyorum A tanesinde bir kişi var. Geri kalan 10 eksi A tanesinde demek ki 2 kişi var. Öyle söylemiş. O zaman 10 bir A çarpı 1, A çarpı 1 artı 10 eksi A çarpı 2 insan buradan geldi. Tekli koltuklarda da sadece A artı 1 tanesi doluysa artı A artı 1 çarpı 1 toplarsam A artı 20 eksi 2A artı A artı 1 A'lar götürdü. 21 geldi. Toplam insan sayısı bu otobüste 21 adetmiş. Cevap D seçeneği. 24. soru. Bir veri grubunda ortanca terim neydi? Tek adetse tam ortadaki terimdi. Aritmetik ortalaması da hepsinin toplamlarının terim adedine bölümüydü. Şimdi medyan ortanca terim soruda bana şöyle bir şey söylemiş. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması medyandan küçüktür. Aritmetik ortalaması buradaki terimleri toplayalım. Kim kaç yaptı? 2, 13 daha 23. 2, 13, 23 toplarsak kaç yaptı? 38 yaptı. 38 artı 3A bölü 5 adet var. 5 küçüktür. O medyan kaç? 13. Çünkü 5 adetin ortalaması 13 geldi. Buradan 38 artı 3A küçüktür 65. 3A küçüktür 27, A küçüktür 9. 9'dan küçük olan bütün sayılar diyemeyiz. Çünkü burada değer vereceğiz. Mesela 8'i koydum. Şimdi A yerine 8 koysam bu iki katı 16 gerçekten de sağladı. Çünkü 16 bu aralıkta, 8 bu aralıkta. A yerine 7 koysam 2 katı 14 sağladı. Ama A yerine 6 koysam, şuraya 6'yı yerleştirsem ilk katı 12, 12 13'ten büyük değil, burada değil. O yüzden bu olmadı. Sadece iki durumum var. 8 ve 7. Olabilecek değerlerin toplamlarını istemiş. 15 olarak buluruz. Örnek 25. Şimdi LGS'de de gördüğünüz özdeşlikler konusuyla alakalı bir soru. Öğretmen tahtaya 3 farklı özdeşlik yapmış. Bunlardan bazılarının yanlış olduğunu, yanlış yazdığını öğrencilerden düzeltmesi istediğini söylemiş. Hangi öğrencilerin yaptığını kabul edebiliriz gibi bir soru. Şimdi bakalım özdeşliklere. Birinci özdeşliğimde bence hiçbir problem yok. Doğru yazılmış. İkinci özdeşliğime baktım. Burası eksi, burasının ne olması lazım? Artı olması lazım. O yüzden burasının artı olması gerekiyor. Üçüncü özdeşlikte de iki kare farkının burasının eksi olmasını gerekiyor. O zaman bakıyorum çocuklardan. Lale demiş ki 1'e dokunma Lale. Çünkü 1 doğruydu. Lale'yi geçtim. Cemil 3 numaralı yere çarpı koy demiş. Cemil sen bu hiç anlamamışsın. Han doğru söylemişsin kardeşim. O yüzden cevabımız nedir? E seçeneğidir. 2 ve 3'ü yer değiştir. Çünkü 2'yi yer değiştir, artı ve eksi yer değişince istediğim sonucu elde etmiş olurum. Cevabımız E seçeneği. Gelelim 26. soruya. 26. soruda ne demiş bana? Alican demiş elindeki kağıtların %30'unu falan filan deyince hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Benim kağıt sayım kaç olsun diyoruz? 100 adet olsun diyoruz. 100x kağıdım olsun. 100x kağıdın bir kısmını yeşile boyamış. Yeşile ne var başka? Sarıya, boyanmayana da beyaz diyelim. Yüzde kaçını sarıya boyamış? %32'ni, 32x sarı, yeşil %30, geriye kalan ne kadar kaldı? 38x de beyaz. Sonra Mete gelmiş, beyazlardan bir kısmını yeşile boyayınca sarı ile beyaz sayısı aynı. Sarı değişmeyecek. Beyaz demek ki azalacak. 32x ya 32x olacak. 6x gidecek buna. Bu da 36x olacak. Diyor ki son durumda yeşil renkli kağıdın başlangıçtakine göre ne kadar artmıştır? Başlangıçtaki 30x ne kadar artmış? 6x artmış. 6 bölü 30'luk bir artış var. 1 bölü 5 yani %20'lik bir artışımız var. Cevabımız A seçeneğidir. Evet. 27. soru sevgili arkadaşlar. 27. soru polinom sorusu. Biraz ciddiyetle çözeceğiz. Şimdi polinomda şöyle bir şey söylemiş. Px polinomu üçgen içerisinde köşelerinde bulunan sayılar bunun katsayıları olacak. Qx de aynı şekilde. Dikkat ederseniz 1 ve 3 ikisinin de ortak katsayısı.
Ama böyle yetmemiş, bana şartlar koşmuş. Demiş ki mesela px eksi qx birinci dereceden bir polinom. Şimdi bu ikinci dereceden iki tane polinom var. Bunların farkları birinci dereceden oluyorsa demek ki bunların baş katsayıları aynı. Atıyorum ax kare ax kare ikisinin de götürdüm. Sadece x'li bir polinom geldi. Yani birinci dereceden kaldı. Ve bunun altında yazan ifadede de P0 Q0'dan büyükse yani Px polinomun sabit terimi Qx'ten daha büyük oldu. Şimdi olası durumları bir tablo çizerek göstermeye çalışalım. Baş katsayılarını ax kare, bx artı c gibi yazarsak P ve Q'yu, Px ve Qx'i böyle yazalım. Şimdi bir defa baş katsayıları aynı olacak. 1'e 1'i kullandım. Çünkü ortak olduğu için 1'e 1 kullanıldı. Şimdi bunun bundan daha büyük olmasını istiyorum. Mesela 4 Px'e ait, 2 Px'e ait değil. Şimdi buraya 3, 3 ortak kullandığım bu kabul edilebilir mi? Edilemez. Neden? Çünkü çıkardığım zaman bunlar da birbirini götüreceği için 0. dereceden kalır. O yüzden ne yapacağız? Bunları bunu yazmayacağız. Buraya 2, buraya 3 yazacağız. Bu kabul edildi. Şimdi bu 1, 1 okey. Şimdi yine 1, 1'i koyalım. Daha sonrasında 4'ü buraya koyalım. 3'ü buraya koyalım. 3'ü buraya, 2'yi buraya koyalım. İşte x kare artı, işte x kare artı 4x artı 3 dedik. Diğerine de x kare artı 3x artı 2 dedik. Gerçekten de ne oldu? Sabit terim daha büyük oldu. Px'in farkları ne geldi? Birinci dereceden bir polinom geldi. Bunu da kabul ettim. Şimdi baş katsayısını 1 kullandım. Sırada 3 var. 3'ü 3'ü yapıştırdım. Şimdi büyük olacak. Yukarıda 3, 4, 1'di. Hemen unutmamak için bakalım. 3, 4, 1. O yüzden buraya 1'i kullansam, burayı 4'ü kullansam 3, 2, 1'di. Buraya 2'yi, burayı 1'i kullansam oldu mu? Oldu. Eksi çıksın oldu. Önemli değil. Birinci dereceden bir polinom zaten çıkardığım zaman. Bunu aldım. Peki hocam 3'ü koydum. Buraya 4'ü koysam bunu bir, hatta 3, 1, 4 devam etsem, 3, 1, 2 desem bunlar birbirini götürür. Bu ne olur? Birinci dereceden polinom olur. Bunu almam. Sonra 3, 4, 1 dedim. Peki yer değiştirelim. Daha sonrasında 3, 2, 1 olsa bunlar da götürür. Ama bana P0 Q0'dan büyük olması lazım diyordu. Olmadı. O yüzden bunu hiçbir şekilde alamıyorum. Kaç olası durumum vardır? 3 tane olası durumu vardır. Cevabımız A seçeneği. Evet, zor bir soruydu. Dikkatle çözersek yapabileceğimiz bir soruydu ama yani emin olamayabilirsiniz. Çünkü soru biraz Kaliteliydi. Şimdi gelelim 28. soruya. Şimdi 28. soruda klasik bir fonksiyon sorusu. İki tane ayrı fonksiyon verilmiş. Bunların içlerini aynı yapacağız ki dışları aynı olsun. Şimdi bakalım bir tanesinin içinde ne var? Ax var. Burası 1 var. Biz acaba diyeceğiz ki ax nasıl 1 olur? X yerine 1 bölü a yazarsak. Burada x yerine 1 bölü a yazıyorsak burada da x yerine 1 bölü a yazacağız. 1 bölü a eksi 3 bölü a ifadesi. Bunu neye eşitleyeceğiz? Eksi 2'ye içler dışlar. Eksi 2a eşittir. 1 bölü a eksi 3'ten hepsini sola veya sağa atarsam 2a artı 1 bölü a eksi 3 eşittir 0. Genişletelim. 2a kare eksi 3a artı 1 eşittir 0. İşte 2a'ya a 1'e 1 eksi 1 artı eksi 1 diye çarpanlarını ayırabiliriz. Buna gerek yok çünkü değerler toplamı istiyor. Kökler toplamı yani eksi b bölü neydi? A'ydı. Yani 3 bölü 2'den cevabımız E seçeneği olarak buluruz. Zaman önemli. TYT çözüyoruz. Ve 29. soru. 29. soruda grafik problemleri sorusu. Bir bakkalda 3 tane soda türü var. Soldaki grafik bakkalda haftanın başında olan sodaların adeti. Sağdaki grafikte haftanın sonunda elinde kalan soda adeti. Şimdi haftanın başında 230, 140, 110'da ne kadar sodam var? 480 adet sodam var. Pazara kadar 4 bölü 3'ü satılmışsa 1 bölü 4'ü kalmış. Demek ki 480'i 4'e bölersem 120 bu. O zaman 360 dereceye 120 adet düşüyorsa demek ki 3'te 1'i. 150 derece 3'te 1'i 50 adet. 90 derece 3'te 1'i 30 adet. Burası kaç geldi? 120 derece 3'te 1'i 40 adet. Zaten 120'den çıkarırsak da bunu buluruz. Kaç tane limonlu soda satılmıştır? Başlangıçta limonlu adedim 110 taneydi. Kalanım 50 tane, 60 tane soda satılmıştır. Cevap C seçeneği. Ve son soru, yani matematiğin son sorusu. Bu da bir hız problemi sorusu. 30. soruda bana şunu söylemiş. A ve B noktalarında bulunan iki tane bisikletli var. Aynı birim zamanda A'dan ve B'den başladıktan sonra birim zamanda biri burada, diğeri burada. Şimdi birbirlerine doğru hareket eden araçlarda, yani zıt yönlü hareketlerde aralarındaki mesafe hızlar toplamı çarpı T karşılaşmaydı. Formülümüz bu. Şimdi o zaman aradaki mesafe biz 12x diyelim. Şimdi birinci arkadaşımızın hızı ve ikinci arkadaşımızın hızını yorumlayalım. 3 birim giderken 4 birim gidiyorsa birinci arkadaşımıza 3x, diğer arkadaşımıza 4x dedim. Çarpı.
T karşılaşma dersek buradan 12x bölü 7x eşittir 12 bölü 7 eşittir T karşılaşma geldi. Şimdi A'dan çıkan adamın hızı 3x kadardı. 3x çarpı 12 bölü 7 36x bölü 7 kadar yol almış. Atıyorum şuralarda bir yerde olsun. Tamam. Diyor ki karşılaştıkları yer, öbürü de buradan basmış buraya kadar gelmiş. Burada karşılaşmışlar. Karşılaştıkları yer orta noktaya, orta noktada burası 180 kadar uzaklık varmış. Yani tam ortası 6x kadar. Çünkü 12x demiştim. 36x bölü 7 çıkarırsam yani 42 eksi 36 bölü 7 burası x dersem yani 6x bölü 7 eşittir 210 sa x eşittir ne geldi? Pardon hemen düzeltelim. Burasını yani 6x bölü 7 6x bölü 7 eşittir 180 demiş soruda. X eşittir 210 geldi. Yani ne istemiş? Toplam yol yani 120x pardon 12x istemiş. Bu da 12 çarpı 210'dan 2520 olarak buluruz. Cevabımız C seçeneğidir. Gençler geometriyi başka videoda izleyeceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bakalım. Herkes kontrol etsin. Doğru cevaplarını, yanlışlarını tek tek not alsın.